Evimde, kişisel alanımda ya da dışarıda ve her yerde bana, sevdiklerime maddi yükselme sağlamak için yaptığım tüm işlerde zirveye kolaylıkla çıkmaya niyet ediyorum. Bunun için kendimi tamamen dengede, güvende hissetmeyi tercih ediyorum. Bütün bunların olabilmesi için her türlü olasılığa izin veriyorum. Yargıdan işlevsel olup katılaştırdığım her yeri iptal ediyorum. Hayatımın herhangi bir yerinde, alanında, zamanında, sözlerimle, ifadelerimle kendime, hayatıma çektiğim kötü enerjiyle yoklukları ya da var olandan şikayet ettiğim her anı ve o şikayetlerimin şu anıma ve geleceğime zarar veren, verecek olduğu her anımı şifalandırıyorum. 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 Tüm bana hizmet etmeyen sözcüklerim için her ne zaman bunları sarf ettiysem, düşündüysem, hissettiysem Yaradan'dan özür diliyorum. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ediyorum. Fakirlik korkumdan özgürleşiyorum. Borç sözcüğünü tamamen bırakıyorum. Geçmiş harcama demeyi seçiyorum. Ve borçlu hissetmeyi, kazancımı, zamanımı, yeteneklerimi boşa harcamayı bırakıyorum. Hayatla olan alışverişimde daima denge içinde olmaya niyet ediyorum. Kendimi Yaradan'ın şifasına, lütfuna ve dengesine tamamen açıyorum. Kendime dengede kalmak için izin veriyorum. Kazancıma bolluk enerjisi aksın. Hayatımın her alanına bolluk enerjisi aksın.
Kazancımı her yerden gelen bolluk, bereket içinde paraları alıp kabul etmeye kendimi açıyorum. Buna engel olan her şeyle olan bağımı sevgiyle bitiriyorum, şifalandırıyorum. Yeteneklerimi kullanarak faydalı, talep gören, sevilen şeyler yapmayı seçiyorum. Kariyerimde başarılı olmayı, ilerlemeyi seçiyorum. Değer gördüğüm, değerli olduğum işler yaparak kendimi, yeteneklerimi özgürce ifade etmeyi seçiyorum. Hayatımdaki tüm durdurucular ve beklemeler için, tüm durdurucu enerjiler ve ajandaları için kendimi tamamen kapatıyorum. Hayatıma hareketi, bekleme yapmadan, atalete kapılmadan harekete geçmeyi katıyorum. Buna izinliyim. Hayat enerjimi başkalarına bağladım. Kendimi nesnelleştirdiğim her durumu, her duyguyu ve düşünceyi tamamen iptal ediyorum. Emin olmak için ben ve bedenim nasıl bir enerji alan bilinç olabilirim? Kendime inanmak için ben hangi enerji alan bilinç olabilirim? Kendimle ilgili hangi şüphelerim var ki doğru olduğumdan emin olmak için sürekli imtihanla kendimi korkutuyorum ya da korkutulmama izin veriyorum. Kendimle ilgili hangi tanımım ya da yaşamla ilgili hangi bakış açımın doğruluğunu kendime veya başkalarına ispat etmek için bu durumları yaratıyorum. Mutluluk, üzgünlük, karar almak ile ilgili kimlerin yalanlarını satın aldım? Ne kadar düzen noktası yarattım? Ne kadar durdurucu, çeldirici, sahtekar devriye ve ne kadar çeldirici implant edindim?
Bütün bunları tüm zamanlarda, tüm boyutlarda, tüm mekanlarda tamamen yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Yerine bolluğu, bereketi, kendime inanmayı, sevgiyi ve bilinci koyuyorum. Kimleri biyokopya yöntemiyle kopyaladım? Kimlerden etkilendim? Kimler gibi olayım derken kendimden uzaklaştım. Bunları her nerede yaptıysam kendimden özür diliyorum. Kendimden özür diliyorum. Kendimden özür diliyorum. Kendimi tümüyle kendim olmaya adıyorum. Işığım parlasın. Hayatım her gün yukarı doğru ivme kazansın. Daima daha çok sevgi, daha çok bilinç, daha çok keyif, daha çok neşe, daha çok bolluk, bereket ve para hayatıma aksın. Buna kendimi açıyorum. Açmadığım her yeri tüm zamanlarda, tüm boyutlarda tamamıyla iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum. Yokluktan işlediğim her yer için kendimden özür dilerim. Yaradan'dan özür dilerim. Onun rahmetini fark edemediğim her an için Yaradanım, senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Senin rahmetinden bilerek ya da bilmeyerek her ne zaman şüphe ettiysem bunun için bin kere tövbe, bin kere tövbe, bin kere tövbe. Senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Senin yarattığın bu eşsiz varlık olan, kendime değer vermeyi bıraktığım her yer için senden özür diliyorum. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Her nerede değersiz olmaya karar verdiysem, bilerek ya da bilmeyerek buna tutunduysam, kendime değer vermediğim tüm alan, enerji, kayıt noktalarını tümüyle iptal ediyorum. Tümüyle iptal ediyorum. Tamamen rahmetine, lütfuna sığınıyorum. Kendim değerli olduğumu bilseydim, bu ne yaratırdı? Değerli olmak neye benzerdi?
Bol para kazanmak neye benzerdi? Başkalarının değerini tüm kalbimle fark edip onurlandırmak neye benzerdi? Ben artık bundan sonra her şeyin değerini bilmeyi, yeteneklerimin ve başkalarının yaptığı her güzelliğin değerini bilmeyi, yeteneklerimi tümüyle kabul etmeyi, özelliklerim, yeteneklerim, fıtratım, yaşam amacım yolunda yürümeyi seçtim. Seçtim. Senin ışığına, rahmetine, bolluğuna, bereketine, lütfuna sığındım Allah'ım. Bunu fark edemediğim her an için senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Boşa geçirdiğimi zannettiğim, kendime kızdığım her yer için senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Ve ben bolluk, rahmet, lütuf, güzellik, neşe ve bana tekamülüme hizmet edecek her şey için en kolaydan işleyeceğim bir alan içinde olmayı seçtim. En kolaydan işlemek için neler mümkün? Bunun için hangi enerji alan bilinç olabilirim? Buna izin vermeyen her ne varsa bunun için senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim.